Evet Ümrancığım, nasılsın?
İyiyim öğretmenim.
Bugün seninle hangi harfe geçtiğimizi biliyor musun?
Hayır öğretmenim.
Bugün seninle Ş harfine geçeceğiz. Ümran, benimle bu harfi öğrendikten sonra artık sen de içinde Ş harfi geçen cümleleri okuyabileceksin. Çevrende içinde Ş harfi olan nesneleri bilebileceksin. Eğer yap dediğimde yaparsan, bak dediğimde bakarsan, söyle dediğimde söylersen, izle dediğimde izlersen ve ilerleyen zamanlarda yaz dediğimde yazarsan benden bu küreyi kazanacaksın. Al. Evet, şimdi başlayalım. Şşş. Önce sessiz olalım. Anlayabiliyor musun sesi? Şşş. Hastaneye gittiğimizde ne oluyoruz? Sessiz oluyoruz. Şşş. Bir de mesela suyun sesini biliyor musun nasıl olduğunu? Şırıl şırıl akıyor ya hani.
Hı hı.
Şırıl şırıl. Şimdi sana ben bir tekerleme okuyacağım ve bu tekerlemede ş harfinin olduğu yerlerde senin alkış yapmanı isteyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Okuyorum. Önce bir okuyayım, sonra sen seninle birlikte alkış yaparız, tamam mı? Sabah hava hoş, bahar geldi koş, şırıl şırıl suda coş, ışıl ışıl güneş hoş, şaşkın eşek koş, Şakir'in evi loş, şakır şakır yağmurda coş. Şimdi alkış yapacağız. Sabah hava hoş, bahar geldi koş, şırıl şırıl suda coş, ışıl ışıl güneş hoş, şaşkın eşek koş, Şakir'in evi loş, şakır şakır yağmurda coş. Evet Ümran, çok güzel yaptın. Şimdi burada görsel kartlarımız var. Bu görsel kartlarda içinde ş harfi olanları seçeceğiz. Tamam mı? Bak burada kamyon var, şeker var, şemsiye var, eşek var, su var, yelek var, yaka var. Şimdi buradan içinde ş harfi olanları seçelim. Önce ben seçeceğim, sonra birlikte yapacağız, sonra senin seçmeni istiyorum. Bak, yakada yok, yelekte yok, şemsiye var, eşek var, şeker var, su şişesi, şişe, şişede var, kamyonda yok. Şimdi birlikte yapalım.
Şimdi şeker değil mi? Bu şeker var mı?
Hı hı. Şeker var.
Şeker var. Bu neydi?
Yaka.
Yakada var mı?
Yok.
Yok. Bu neydi?
Eşek.
Eşekte var mı?
Hı hı.
Var. Bu neydi?
Kamyon.
Kamyonda var mı?
Yok.
Yok. Bu neydi?
Şemsiye.
Şemsiyede var mı?
Hı hı.
Var. Bu neydi?
Yelek.
Yelekte var mı?
Yok.
Yok. Bu neydi?
Su şişesi.
Şişe. Şişede var mı?
Hı hı.
Var. Şimdi bunları senin yapmanı istiyorum. Olanları şuraya, olmayanları bu tarafa alabilirsin. Şimdi yapalım.
Şemsiye.
Var mı?
Bunda var.
Hı hı.
Şekerde de var.
Hı hı.
Yakada yok.
Hı hı.
Şişede var.
Evet.
Yelekte yok.
Hı hı.
Eşekte var.
Hı hı.
Kamyonda yok.
Evet, çok güzel yaptın Ümran. Şimdi bana sınıf arkadaşlarından isminde Ş harfi olan kişileri sayabilir misin? Düşün bakalım, iyi düşün.
Hmm. Güneş.
Güneş var. Evet.
Hmm. Şenay.
Şenay var.
Hmm. Bir de Ayşe.
Ayşe, evet, çok güzel yaptın Ümran. Evet Ümran, şimdi harfi yazmaya geçelim. Bak, şimdi küçük harfi yazıyoruz. Küçük harf şu iki çizgi arasında kalır. Şimdi izle. Önce şuradan başlıyoruz. Sonra aşağı doğru geliyoruz. Altına da noktamızı unutmayalım. Ş harfi. Şimdi tekrar yapayım. Bak şuradan başla. Aşağı doğru in. Bir de altına noktasını koy. Şimdi Ümran, beni iyi izle. Bak. Sen de kaldır parmağını havaya. Şimdi şuradan böyle başla. İn. Evet. Şimdi altına noktasını koy.
Nokta.
Evet. Şimdi bunu masaya yaz. Şöyle. Evet. Başla. İn. Noktasını koy.
Nokta.
Evet. Şimdi bunu köpükle yapmanı istiyorum. Şuradan. Şimdi köpük üzerinde yap. Yap bakalım.
Buradan başlıyorum.
Evet. İniyorsun. Noktasını unutma.
Nokta.
Evet Ümran. Çok güzel yaptın. Şimdi şu peçeteyle elini silelim. Hı. Şimdi büyük harfimize geçelim.
Şimdi büyük harfimiz şu iki çizgi arasında kalacak. Büyük çünkü. Bak şuradan başlıyorsun. Şuraya, diğer şey buraya denk gelecek. Böyle iniyorsun. Altına da çizgini koyuyorsun. Şuradan başla. Buradan in. Altına da çizgisini koy. Şimdi bunu havada yapalım. Bak şuradan başla. Böyle in.
Nokta.
Noktasını koyalım. Evet. Şimdi bunu masaya yazalım. Başla. İn. Altına noktasını koyalım. Evet. Şimdi bunu tekrar köpükle yapalım. Şimdi yap bakalım köpüğün üzerinde. Başla. İn. Altına da noktasını koy. Evet Ümran, çok güzel yaptın. Şimdi peçeteyi de alalım önüne. Şimdi burada çalışma kağıtlarımız var. Bunun üzerinden yazacağız. Şuradaki çizgilerin üzerinden geçeceksin.
Tamam.
Evet.
Nokta.
Evet.
Buradan başlıyorum. Nokta.
Evet. Şimdi büyük harfimizi de yapalım. Büyük harfimizi yapalım.
Üst satırdan.
Evet.
Nokta.
Evet.
Buradan başlıyorum. Nokta.
Nokta. Evet Ümran, çok güzel yaptın. Şimdi Ümran, senle buradaki etkinlikleri yapacağız. Burada kapaklarımız var. Kapakların üzerinde büyük bir Ş harflerimiz var. Bir de daha önceden öğrendiğin harfler var. Şimdi bana buradan Ş harflerini bulacağız. Sonra deftere yazacağız. Önce ben yapacağım. Sonra birlikte yapacağız. Sonra sen tek başına yapacaksın.
Tamam.
Bu benim defterim. Bu senin defterin. Bu benim kalemim olsun. Bu da senin kalemin olsun. Şimdi bak, burada Ş harfi var. Bu da Ş harfi. Küçük Ş, büyük Ş, küçük Ş, büyük Ş, küçük Ş, bu da büyük Ş. Bu da daha önceden öğrendiğimiz harfler. Bunlar Ş harfi değil.
Hı hı.
Şimdi bunlardan yazalım. Büyük Ş. Ne yapıyorduk? Şuradan başlıyorduk.
İki hamlede bitecek orada. Tek hamle. Bir de altına çiziyoruz. İki hamle oldu. Şimdi küçük şiş yapalım. Şu iki çizgi arasından şöyle bir hamle. Bir de altına noktasını koyuyoruz. İki hamlede bitiyor. Şimdi sen, şimdi birlikte yapalım. Ne yapalım? Önce bir ş harflerimizi seçelim. Seçelim. Ş.
Evet, bu küçük
Küçük ş. Büyük ş seç bana.
Bu,
Küçük ş seç.
bu, bu.
Büyük seç. Tamam. Şimdi bana küçük ve büyük ş harflerini yaz. Önce küçük ş harfimizi yazalım.
Buradan başlıyorum.
Hı hı.
Ve nokta.
Evet. Şimdi bana bir de büyük ş harfini çiz.
Bunu da buradan başlıyorum.
Diyorum. Ben de çiziyorum. Evet.
Ve nokta.
Nokta. Evet. Şimdi tek başına yaz bunu. Sadece bana iki tane ayırsan yeter.
Küçük ş. Bu da büyük ş.
Evet. Şimdi bunları defterimize yazalım. Önce küçük ş harfini yaz.
Buradan başlıyorum.
Hı hı.
Nokta.
Evet.
Buradan başlıyorum.
Evet.
Ve nokta.
Evet Ümran, çok güzel yaptın. Artık ş harfini yazabiliyorsun. Şimdi hece öğretimine geçeceğiz. Evet Ümran, şimdi seninle hece öğretimine başlıyoruz. Burada harflerimiz var, ş harfimiz var ve diğer ünlü harflerimiz var. Kapalı ve açık hece oluşturacağız. Zaten kapalı ve açık hecenin ne olduğunu biliyorsun. Ee, Ş harfi başta olunca açık hece, sonda olunca da kapalı hece oluyor. Şimdi başlıyorum. Önce ben yapacağım, sonra birlikte yapacağız, sonra sen yapacaksın. Burada ş yanına o koyduğumda ne oluyor? Şo. Bunu altına yazıyorum. Bak, şu yazım kurallarına dikkat ediyoruz. Böyle şo. Şimdi bir tane de kapalı hece yapacağım. A'yı başa koyduğumda ne oldu? Aş oldu. Şuraya yazıyorum. Aş. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Ve sen burada defterine yazacaksın. Ben buraya, sen defterine. Şimdi bir tane e, bir tane açık hece oluşturalım. Ş, U. Ne oldu? Şu. Birlikte yazalım. Evet.
Şu.
Şu. Şimdi bir tane de kapalı hece oluşturalım. Bunu başa aldığımda ne oldu? İş. Şimdi buraya yazıyorum. Sen de oraya yaz. İş. Şimdi senden bir kapalı bir de açık hece oluşturmanı istiyorum. Ve defterine yazmanı istiyorum.
I, Ş,
Hı hı.
Ş,
Evet, bir tane daha kapalı hece oluştur.
E, Ş, Eş,
Hı hı. Evet, yazalım. Evet Ümran, çok güzel yaptın. Şimdi Ümran, hece çalışmasından sonra şimdi kelime çalışmasına geçiyoruz. Burada tek heceli, iki heceli, üç heceli ve daha fazla heceli kelimelerimiz var. Önce ben yapacağım, sonra birlikte yapacağız, sonra sen tek başına yapacaksın. Şimdi tek heceliden bir tane yapalım. A, Ş. Ne olmuş? Aş olmuş ve buraya yazalım. Şimdi burada bir tane de iki heceli yapalım. Şa, ka. Ne olmuş? Şaka. Şimdi buraya yazalım. Bir tane de üç heceli yapayım. Ça, lış, kan. Ne oldu? Çalışkan. Şimdi bunu buraya yazacağım. Şimdi birlikte yapalım. Sen burada, sen buraya yaz. Çizgiyi aldığım yere yaz. Ben de defterime yazacağım. Senin kalemin olsun. Şimdi Ümran, bir tane tek heceli yapalım. E, Ş, eş.
E, eş,
Yaz bakalım oraya. Ben de buraya yazayım. Evet. Şimdi bir tane iki heceli yapalım. Eş, ya, eşya.
eş, ya, eşya,
Evet, yaz bakalım. Evet. Şimdi bir tane de üç heceli yapalım.
ar, ka, daş,
Arkadaş. Arkadaş. Yaz bakalım. Evet. Şimdi bunu tek başına yap. Bir tek heceli, bir iki heceli, bir üç heceli. Tek heceli yap bir tane.
Ş, U, şu,
Hı hı. Yazıyorum.
şu,
Evet, çok güzel yazdı. Şimdi iki heceli yap.
şi, şe, şişe,
Evet. Evet. Yazalım. Hı hı. Evet.
ça, lış, kan, çalışkan.
Kan. Çalışkan. Hı hı. Evet, taşınmıyoruz oradan. Evet, çok güzel yazdın Ümran. Tebrik ederim. Evet Ümran. Şimdi cümle öğretmemize geçiyoruz. Burada senin için hazırladığım yağmur tanelerinden, şırıl şırıl akan yağmur tanelerinden e, üç tane cümle oluşturdum. Önce ben cümle oluşturup yazacağım. Sonra birlikte cümle oluşturup yazacağız. Sonra sen cümle oluşturup yazacaksın. Cümleleri oluştururken buraya yapıştırmanı istiyorum. Tahtamıza yapıştırmanı istiyorum.
Tamam.
Şimdi önce ben oluşturuyorum. Ne var? Şeker var, yemiş var, Ayşe var. Ayşe. Güzel isim. Bak A harfi büyük başlamış.
Hı hı.
Cümle başı ve özel isimler büyük harfle başlar. Sonra şeker.
Bir de yemiş yüklemimiz. Bak nokta da koymuşum. Gördün mü? Cümle bitiminde nokta konur. Bunu öğrenmiştik.
Hı hı.
Şimdi buraya yazacağım onu. Ay, bak eline. Ay, şe, şeker, yemiş. Şimdi birlikte bir tane oluşturalım. Ne var burada? Kuş, beş, yeşil, uçuyor.
Beş, yeşil, uçuyor. Burada nokta var.
Şimdi burada da nokta var. Evet bak Y büyük harfle başlamış. Bu cümle başı.
Hı hı.
Yapıştıralım buraya. Yeşil.
Yeşil,
Şimdi kuş beş uçuyor anlamsız olur. beş kuş uçuyor. Şimdi beşimizi yapıştıralım.
beş,
Hı hı. Evet. Kuşumuzu yapıştıralım ve yüklemimizi yapıştıralım.
uçuyor.
Evet. Bak büyük harfle başlamış ve nokta var. Şimdi bunu yazalım. Sen kendi defterine yaz. Senin kalemin olsun. Ben de buraya yazacağım. Yeşil, beş, kuş, uçuyor. Bir de noktamızı koyalım. Heh, noktamızı da koyduk.
Nokta.
Şimdi sen yapacaksın.
Büyük başlamış. Şule,
Hı hı.
şişe,
Hı hı.
almış.
Evet. Şimdi defterine yaz.
Şule, şişe, almış.
Hı hı. Hı hı. Noktamızı koyalım. Hı.
Nokta.
Tamam. Çok güzel öğrendin Ümran. Evet Ümran, şimdi ş harfini öğrendin artık. Yani metin içinde artık okuma parçalarında bunu görebilirsin, okuyabilirsin. Şimdi burada bir tane metinimiz var. Önce ben okuyacağım. Sonra birlikte okuyacağız. Sonra sen okuyacaksın. Daha sonra da bunu senin yazmanı isteyeceğim. Ama e, yazmadan önce sana biraz soru soracağım.
Tamam.
Ve sorularımı, beni iyi dinleyip sorularımı güzel cevaplamanı istiyorum. Şimdi Şenay. Şenay Kıbrıs türküsü söyledi. Arkadaşları türküyü dinledi. Türküye eşlik ettiler. Şenay'ın sesi mükemmeldi. Arkadaşları Şenay'ı alkışladı. Bak burada Şenay özel isim olduğu için büyük harfle başlamış. Başlığımız renkli ve cümle sonunda noktamız var. Şimdi bunu birlikte okuyalım. Şenay, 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 Kıbrıs.
Şenay. Şenay Kıbrıs türküsü söyledi.
Hı hı.
Arkadaşları türküyü dinledi.
Türkiye eşlik ettiler.
Türküye eşlik ettiler.
Şenay'ın sesi mükemmeldi.
Şenay'ın sesi mükemmeldi.
Arkadaşları Şenay'ı alkışladı.
Arkadaşları Şenay'ı alkışladı.
Şimdi bir sen oku.
Şenay.
Hı hı.
Şenay Kıbrıs türküsü söyledi.
Hı hı.
Arkadaşları türküyü dinledi.
Hı hı.
Türküye eşlik ettiler.
Hı hı.
Şenay'ın sesi mükemmeldi.
Hı hı.
Arkadaşları Şenay'ı alkışladı.
Evet. Şimdi bana burada ne aldığını, ne anladığını söyleyebilir misin? Şenay burada ne yapmış?
Şenay türkü söylemiş arkadaşlarına.
Evet. Şenay'ın sesi nasıldı?
Mükemmel.
Arkadaşlar Şenay ne yaptı?
Alkışladılar.
Evet. Şimdi Ümran, bunu yazacaksın. Senin yazmanı istiyorum. Artık yazmayı biliyorsun.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Şimdi buraya yaz. Yaz bakalım. Hı hı. Hı hı. Evet Ümran, çok güzel yazdın. Artık seninle Ş harfini öğrendik ve benimle çalışmayı çok güzel yaptığın için, beni dinlediğin için, yaz dediğimi yazdığın için, gösterdiğimi gösterdiğin için ne kazandın?
Kar küresi.
Kar küresini benden kazandın.